Hipertiroidi, tiroid bezinin çalışmasına bağlı olarak gelişen ve kan dolaşımına daha çok hormonun salgılanmasıyla oluşan bir hastalıktır. Herkeste görülebilir, yalnız kadınlarda erkeklere oranla on kat daha fazla görülmekte. Genelde yirmi ve otuzlu yaşlarda en çok görüldüğü dönemlerdir. Ee, bu dönemde laboratuvar bulgusu olarak T S H dediğimiz hormon düşük, T üç T dört hormonları yüksek bulunur. Tiroid bezleri boyunun arka bölgesinde yer alan, metabolizmanın ve organların çalışmasında rol alan en önemli organlardan biridir. Bunun aşırı çalışmasıyla oluşan, e, kişide, e, metabolizmayı ve organları ilgilendiren ciddi belirtiler olur. Çarpıntı bunların en başında gelenidir. Kilo kaybı ve terleme şeklinde bulgularla seyreder.